Arkadaşlar tekrar merhabalar. Mahoning Valley tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim tablodan çıkan atları aktaracağım sizlere. Umarım iyi bir sonuç alırız ki Mahoning Valley pek iyi sonuç almadığım yerlerden bir tanesi Amerikan yarışlarında. Bunu da söyleyeyim baştan. Birinci koşu şartlı mücadeleyle başlatıyorlar. 5 nolu safkan kazanmış, grubun kaliteli atlarından bu formuyla kazanabilir. 4 gene kaliteli çıkan safkan rakip. 7, 3 buranın sürpriz atı, değerlendirmek isteyen arkadaşlara öneririm. İkinci koşu altılı başlangıcı şartlı dişi 7 nolu safkan. Ben de net kazanır da grubun en kaliteli atı. Bu tip atlar çok çıktı bu bölgede, bu yarışlarda. Getiremedik, onu da tekrar tekrar belirteyim. Normalde bu atın kazanması gerekiyor. Normalde. 2 sürpriz yapar gelir. Handikap puanından bu çıkıyor. 5, 6, 8, 6'da AGF var. Diğer önereceğim safkanlar. 3 yine AGF almış. 1 AGF almış. Yani bu handikaplar ve çok zayıf atlar. Yani düşük atlar bunlar. Kalitesi düşük atlar. Üçüncü koşu satış şartlı 4 nolu safkan. Bu da tek olur vaziyette start alıyor. Son yarışı ikincilik, grubun kaliteli atlarından kazanması gerekir. Eksik koşarsa 5 iyi bir koşu çıkartabilir. Grubun en kaliteli atı durumunda 3, 1 AGF almış olabilir diyebildiğim safkanlar. Dördüncü koşu şartlı mücadelede 3 nolu safkan sürpriz yapar gelir. Bu da grubun en kaliteli atı. 9 gene çok sürpriz bir at, 9 nolu safkan. 5-2-4'te AGF var. Yaş dezavantajları olan safkanlar. 8 yani bu da yukarıdaki 9 gibi bir safkan. 27 kalite handikap puanı, yaş avantajı var. Bunlar yazılabilir safkanlar, görebildiğim bunlar arkadaşlar. 5. koşu opsiyonel satış koşusunda şartlı mücadelesi. Bir nolu safkan yüksek AGF'de. Normal AGF daha doğrusu. Grubun yine en kaliteli atlarından biri. Yani kayba gitmezlerse bu at da kazanır. Bu da tek olabilir. 8 buranın sürpriz atı. 5, 10 değerlendirmek isteyen arkadaşlara yine önereceğim safkanlar oldular.
6. koşu şartlı dişi 5 nolu safkan. Bu da grubun en kaliteli atı. Koşarsa bu grupta söz sahibi olabilir. Geçildiği safkan sanırım 6. 12 gün önce start almışlar. 6. Bu da yüksek AGF. 6'yı geçebilecek bir safkan aslında. Bakarsanız 5 nolu safkan. 5-6-6-5 normal sonuç yaş avantajlı atlar. 7-1. Bunlar da çok sürprizde öneririm. AGF almış olan 2. 12 gün önce 2-3-4 yapmışlar. Aynı grup zaten. 7. ve son koşu 3 nolu safkan. Yüksek AGF. Grubun kaliteli atlarından kazancı olan bir safkan. Meydandan çıkmak isterlerse çıkarlar. Tek olabilir. Yoksa genelde sürpriz bitiyordu. Olma ihtimali var. Şu araları olan atlar, bunlar gelişim göstermiş atlar olurlar. Sürprize imza atarlar. 1 ve 6. 9'un yarışı yok, handikap puanı var. O da enteresan benim için. Ekürsi bir nolu safkanın. Öncelikle yazılacak atlar. Diğer atlardan maiden dışı olduğu için bizdekiler gibi burada da sürpriz çıkartabilir. Yani çok at yazan arkadaşlar kapatabilirler. Ganyan at bekleyen arkadaşlara bu şekilde aktarıyorum. Bu kadar da arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.